Savaş deyince bizim aklımıza şu anda işte tanklar, F-16'lar, atom bombaları bir sürü şeyler geliyor. Fakat binlerce yıl boyunca insanlar okla, mızrakla, kılıçla savaştılar. Bu yüzden de tüfek kullanılmadan önce Orta Çağ savaşlarında yakın mesafe silahları arasında sizin için en önemli olan ve en çok kullanıldığını gördüğünüz silah hangisiydi?
Kapsamlı bir soru. Bir ucundan başlayacağız. Tabii savaş nedir? Önce ona kısaca cevap vermek lazım. Evet, hepimiz biliyoruz ama klasik tanımı iki devletin ya da iki devletten fazla devletin, gücün silahlı çatışmasına biz savaş diyoruz. Silahlı çatışma. Yani bu çatışmada mutlaka silah kullanılıyor. Tabii burada biz soğuk savaştan değil, sıcak savaştan söz ediyoruz. Onu belirtmemiz lazım. Dolayısıyla Orta Çağlar'da savaş, sizin de az önce yaptığınız girizgahta, girişte ifade ettiğiniz gibi günümüzdeki savaşlardan çok farklıydı. Tabii şunu da hemen ben söylemek istiyorum en başta. Savaşın hiçbir şeklini hiçbir şekilde onaylamıyoruz, reddediyoruz. Hiç savaş olmasın istiyoruz. Ama böyle de bir gerçek var. Tarihçiyiz. Dolayısıyla tarihte olmuş savaşları teknoloji ve taktik üzerinden, silahlar ve yöntemler üzerinden bugünkü programda konuşacağız. Fakat keşke olmasaydı, keşke böyle bir şeyi konuşmak zorunda kalmasaydık. Çünkü günümüzde de, içinde yaşadığımız çağda da şu anda maalesef hiç istemediğimiz çok gereksiz savaşlara şahit oluyoruz ve bu savaşların neden yapıldığını aslında reel bir gerçeklik üzerinden açıklayamıyoruz. Ve bu bizi çok üzüyor. Çünkü insan canı şu anda en kutsal, korunması gereken, belki de canın ve yaşamın uzatılması için işte tıpta hekimlerin çalışmasının tam karşıtı bir şey görüyoruz biz karşımızda. O da savaş. İnsan canına kasteden, hayatı, yaşamı bitiren bir olgu. Tabii bunu onun için onaylamadığımızı söylüyoruz. Günümüzdeki savaşlar sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten <clears throat> şu anda çok çok farklı. Ama orta çağlarda tabii ki temel anlamda her ikisinde de yok etme, imha etme, öldürme girişimi söz konusu. Yani bunun üzerinden konuşursak amaç aynı her ikisinde de. Birisinde biraz daha belki ilkel, çok erken dönemlerde, işte daha sonra teknolojik bir takım gelişmelerle kademe kademe bu ilerleme zaman zaman koşturmaya başlıyor. Ve son yüzyıllarda bu koşturma artık alabildiğine hızlandı. Ve bunun sonucunda da işte hepimizin bildiği gibi bir düğmeye basarak insansız hava araçlarıyla artık çok farklı bir boyuta taşındı. Tabii biz günümüzü konuşmayacağız. Orta Çağ'da savaşı konuşacağız. Sizin de belirttiğiniz gibi.
Şimdi Orta Çağ'da şöyle bir şey var. Bir kere Orta Çağ'da şehirler surlarla korunuyor. Şimdi savaş iki şekilde oluyor o dönemde. Bir meydan savaşları, meydan muharebesi dediğimiz açık alanda iki ordunun karşı karşıya gelip vaziyet alıp ondan sonra savaşın başlaması şeklinde oluyor. Diğeri de kuşatma savaşları. Ve Orta Çağlar'da az önce de söylediğim gibi kalelerin çokluğu ve şehirlerin surlar tarafından korunması sebebiyle çoğunlukla biz kuşatma savaşlarına şahit oluyoruz. Tabii ki açık alanda yapılan iki ordunun karşı karşıya gelip savaşması çok daha kısa sürüyor kuşatma savaşlarına göre. Gerçekten çok daha kısa sürüyor. Yani birkaç gün içerisinde, bazen bir gün içerisinde, tabii ki ordunun sayısına da bağlı bu zamanlama ve sonuçlar. Daha kısa sürüyor. Sabah başlayan savaş öğleden sonra bir tarafın hezimetiyle ve geriye çekilmesiyle sonlanabiliyor. Burada tabii pek çok etken görüyoruz biz meydan savaşlarında. İşte psikolojik üstünlükten tutun da, tabii biraz sonra savaşlar üzerinden konuşurken daha çok ben tabii Orta Çağ dediğimizde benim uzman olduğum alan üzerinden konuşmak isteyeceğim. Yani Aynı Calut gibi, Ankara Savaşı gibi, ne bileyim Merci Dabık gibi, Reydaniye gibi savaşlar üzerinden bazı şeyleri açıklamaya çalışabiliriz. Burada silah üstünlüğü, yani teçhizat, lojistik ve psikolojik üstünlük tabii çok önemli savaşların kazanılması konusunda. Orta Çağ'da kullanılan silahlar çok belirgin ve net bir şekilde bunu biz görebiliyoruz. Yani eğer piyade ise işte Roma'nın falanksleri gibi daha çok mızrak kullanıyorlar. Süvari ise kılıç, ok ve yay. Piyadeler de kılıç kullanıyor. Silahlar bunlar. Çok öyle fazlaca bir seçenek yok. Tabii at, süvari birliklerinde at burada çok önemli. Yani atı biz o Orta Çağ'ın o günlerinde günümüzün Phantom uçaklarına, F-16 uçaklarına eşdeğer tutabiliriz. Gerçekten o kadar önemli. Yani bugün bir savaş uçağı neyse Orta Çağ'da iyi bir at ve onun üzerindeki süvari aynı işlevsel özelliğe sahip. Gerçekten. Hani bu çok absürt bir benzetme gibi gelmesin takipçilerimize ama böyle. Şimdi tabii atın ve üzerindeki süvarinin mesela Avrupa'da ve Doğu'da, Orta Doğu'daki pozisyonu da farklı. İşte Haçlı Seferleri üzerinden hemen hatırlayacaksınız. Haçlılar çok abartılmış şekilde zırhlar, miğferler. Onun için Haçlılara demir adamlar ismi takılmış. O şekilde savaşıyorlar. Altlarındaki atlar da tank gibi, o İngiliz katanaları biliyorsunuz.
Moğolların o daha kısa ama çok çevik, işte Türklerin kullandığı kısrak atlar çok hareketli, yay gibi ve üzerindeki askerler de aynı şekilde hafif deriden ya da demirden örme zırh dediğimiz savaşçıya esneklik kabiliyeti tanıyan teçhizatlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani Orta Doğu'daki süvari, atlı asker Batı'nın tam tersine çok daha hareketli, çok daha kıvrak ve çok hızlı hareket edebilen bir yapıya sahip. Batı'da işte demir adamlar üzerinden verdiğimiz örnekte ise daha ağır, tankvari ama daha güvenli ilerleyen bir yapıya sahip. Tabii bunların avantajları ve dezavantajları var. Yani bu savaşın yapıldığı alandan tutun da o anki iklime kadar pek çok etken tarafından etkilenebiliyor. Şimdi bu meydan savaşlarında tabii dediğim gibi savaşlar çok kısa sürede de bitebiliyor. Kullanılan savaş taktiklerine de bağlı olarak bu kısa bitmesi gerçekleşiyor. Bazen uzun da sürebiliyor. Dediğim gibi kılıç, ok, mızrak o dönemde meydan savaşlarında en fazla kullanılan silahlar. Her iki tarafta da. İşte Batı'nın şövalyeleri çok uzun mızraklar kullanıyorlar. Bu tabii ki onlara daha kolay karşısındakini alt etme imkanı sağlıyor. Bu şekilde düşünülmüş. Fakat Orta Asya'da, Orta Doğu'da Türklerin erken dönemden itibaren oka ve yaya olan bağlılığı onlara çok büyük bir üstünlük sağlıyor. Özellikle atla bu iki nesne birleştiğinde, yani atla giderken geriye dönüp bile atış yapabiliyor. Benim Memlük Devleti üzerinden bu konuda yazılmış güzel makalelerim var. Mesela Kabak Oyunu diye bir oyun var Memlüklerde. Furusiye çok önemli Memlüklerde. Tabii bu Kabak oyunu o dönemde Kahire'de bodrum şeklinde meydanlar var. Bunların en marufu, en meşhuru, bilineni Meydanul Esved. Kaletül Cebel'e yakın bir yerde. Bugünkü işte meşhur Mısır'daki Tahrir olaylarını hatırlayacaksınız. Tahrir Meydanı da şu anda Mısır Medeniyet Müzesi'nin bulunduğu Tahrir Meydanı da aslında Orta Çağlar'da Memlükler zamanında savaş eğitimi, askeri eğitim yapılan bir meydandır aslında. Dolayısıyla burada kabak oyunu da bu okçulukla ilgili hem bir eğitim antrenman hem de böyle güzel işte sünnetlerde, evliliklerde ve kutlamalarda hem yarışma şeklinde gerçekleştirilen çok ilginç bir oyun. Onu merak eden izleyicilerimiz ulaşıp benim ismim üzerinden ve söylediğim makale üzerinden o yayını okuyarak daha ayrıntılı bilgi edinebilirler. Şimdi tabii ben hep söylüyorum bu konularda konuşma fırsatı bulduğumda. Tabii orta çağlardaki yapılan pek çok savaş uygulamasını günümüzde okuyan, dinleyen pek çok insan anlamakta güçlük çekiyor. Haklı olarak belki. Ama biz olayları kendi zamanında değerlendirmek zorundayız diye de bir gerçek var. Dolayısıyla ben buna bağlı olarak hep diyorum ki orta çağlarda kolunuzdaki kas gücünün kılıcınıza yansıdığı oranda bir şeylere sahip olma hakkına sahipsiniz diyorum. Bunu pek çok yayında, televizyonlarda, pek çok yerde söyledim. Bakın bu çok önemli bir anahtar cümle. Çünkü herkes bu yolla bir şeylere sahip olma peşinde koşuyor.